Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. İşte böyle be. Derbide Beşiktaş'ı yeniyoruz. Muazzamsınız be çocuklar. Birkaç oyuncuya bir şeyler demeden geçmeyeceğim ama. Ulan arkadaş dünyaları kaçırdık. Bu nedir ya? Penaltı kaçırdık. Bir sürü gol kaçırdık. üç birden daha fazla bir fark olacaktı ama. Neyse Allah'tan kazandık yani. Hay ben böyle hakeme, oyunculara. Ulan arkadaş ruhsuz musunuz ya? Şu formayı çıkarın. Bir şey diyeceğim olmayacak. Gidin artık ya. Bu ne abi? Beşiktaş dedim böyle oyuncular almaz abi. Nerede böyle ya? Harbiden acayip sinirlendik. Bu ne? Ulan maç boyu dört şut çekebildik. Adamlar yirmi küsür tane çekti. Bu ne abi? Mert olmasa vallahi yandıydık. İşte Samet'e kırmızı kart veremedi. Gitti Tayfur'a kırmızı kart veriyor. Yanında Amartey varken neymiş son adamdan. Allah'tan var çağırdı da kırmızı kartı iptal ettirdi. Yoksa nasıl açıklayacaktı bu rezilliği, bu rezil kararı? Ulan Fenerbahçe seni var ya hakem de kurtaramayacak benim maçta, bak söyleyeyim sana. Yani şimdi baktığın zaman maça geceyle gündüz gibiydi. İlk yarısı bambaşka bir maç, ikinci yarısı bambaşka bir maç. Ama Fenerbahçe kazandı. Allah kahretmesin ya. Kaybetmesini istiyordum. Daha çok beklersiniz oğlum. Liderinizin elini öpün bakalım. Ulan var ya inşallah Djiku'ya bir şey olmamıştır ya. Spiker sakatlandı falan dedi. Benim bacağı alıp ona takın. Olmaz mı?